Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz mevsimlerden kış mevsimi. Ama önce mevsimlerle ilgili konuşalım. Bir yılda dört mevsim vardır çocuklar. Bu mevsimleri şöyle söyleyebiliriz. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Mevsimleri tekrar söyleyelim çocuklar. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Kış mevsimini tanımaya hazır mısınız? Kış gelince havalar soğur, yağmur ve kar yağar. Her yer buz tutar. Daha kalın giysiler giyeriz. Eldiven, atkı, bere, mont. Kışın geceler uzun, gündüzler ise kısa olur. Kış mevsimi tam üç ay sürer çocuklar. Bu aylar hangileri mi? Aralık, Ocak ve Şubat ayları. Kış hazırlıkları. Kış gelmeden önce yapmamız gereken bazı hazırlıklar var. Bunlar şöyle: sobalar kurulur, odun ve kömür alınır. Kaloriferler yanar. Konserve salça, turşu, kurutulmuş sebze gibi yiyecekler hazırlanır. Kış giysileri. Soğuktan korunmak için daha kalın, yünlü ve vücudumuzu sıcak tutan giysiler giyeriz. Palto, eldiven, atkı, çizme bunlara birer örnektir. Kış günlerinde vücudumuza enerji verecek besinler alırız. Havuç, portakal, nar, elma, ayva, muz bunlar birer örnektir çocuklar. Hava soğuk olduğu için daha çabuk üşütür, sık sık hastalanırız. Kış mevsiminde hastalıklardan korunmak için kalın giyinmeli ve sağlıklı beslenmeliyiz. Kartopu oynar, kardan adam yapar ve kızak kayarız. Bunlar kış oyunlarıdır. Çam ağaçları dışındaki tüm bitkiler ve ağaçlar yapraklarını dökerler. Ağaçlar çıplak ve kahverengi olurlar. Bazı hayvanlar kış uykusuna yatar çocuklar. Mesela bu resimdeki ayı gibi. Kışın hayvanların yiyecek bulması zorlaşır. Karınları aç kalabilir. O yüzden kapımızın önüne hayvanlar için yemek ve su bırakmayı unutmayalım, olur mu? Bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.